Potter Kafa'ya hoş geldiniz Potter Kafalar. Ben Ekin.
Ben Süleyman.
Bugün sizlerle birlikte sonunda beklediğiniz konsept olan bu mu şu mu yapıyoruz.
Şu mu? sekiz ay olmuş yapalı. sekiz ayı geçmiş hatta. Bayağı uzun zaman olmuş. Beklenen an geldi.
İşte şimdi o an. Gelsin ilk soru. Ha bu arada abone olmayı unutmayın ya.
Zuriros isimli PotterKafa sormuş. Dumbledore'un oğlu olup sevilmemek mi? Yoksa Voldemort'un oğlu olup ölüm yiyenlerin sana itaat etmesi mi? Hayda.
Bana ölüm yiyenler itaat etsin ya. Ben Voldemort'un oğlu olurum. Burnum da olmasın. Olur yani. Ben ölüm yiyenlerin lordu olmak istiyorum.
Ya aslında Voldemort'un oğlu olup ölüm yiyen olsan da kimse sevmez seni. Sadece ölüm yiyenler sever.
Evet ama olsun.
Ee, öbür türlü zaten sevmiyorlar.
Öbür türlü hiç kimse sevmiyor.
Bir de üstünde bir force'un yok, gücün yok.
Tabii.
Bir rüştün yok, nüfuzun yok yani.
Evet. Evet. Bir de baban Dumbledore, asla güvenemezsin falan.
He, zor.
Yok. Voldemort'un oğlu olurum ben.
Voldemort'un varisi olursun yani.
Şey olurum böyle. Hüküm veririm onlara.
Helal olsun.
Derim ki öldürün onu, yakın onu falan. Öyle bakma gelmedi başka. Şunu getir, çay getir bana.
<laughs> Doğru. Bellatrix'e falan çay getir diyorsun böyle.
<laughs>
Bellatrix sonra yapıştırıyor.
Sonra o da ona yapıştırıyor. Yani babam da ona yapıştırır yani.
Tamam. Ha, baban yaşıyor hala olarak.
Ha, ha yaşamazsa tabii. O zaman üzücü olur ama Bellatrix o zaman tapar bana zaten.
Wizard Disney isimli PotterKafa'nın sorusu. Bu sorum Ekin abiye.
Hadi bakalım.
Daniel, Emma veya Rupert'la arkadaş olup Süleyman abiyle hiç konuşamamak mı? Yoksa Süleyman abiyle sonsuza kadar iyi dost olup hiçbir ünlüyle tanışamamak mı? Allah Allah.
Oo.
Kanalınızı çok seviyorum. Umarım daha da büyürsünüz. Teşekkür ederiz. Ama niye böyle yaptın bize şimdi? Bizi aramızı bozdun.
Tamam o zaman sen de şey yap. Tam tersini yanıtla. Yani Süleyman yerine Ekin'i koy.
Tamam.
Ben düşünüyorum yani.
Hiçbir ünlüyle tanışamayacağım. Hadi sadece üçlüyle değil, hiçbir kimseyle yani.
Tabii tabii hiçbir ünlüyle. Gençler. Şimdi şunu açık açık konuşalım. Ünlüden dost olmaz.
Olmaz.
Ama bir tanımak lazım yani. Boş ver Süleyman.
Ben şey diye düşünüyorum şimdi.
<laughs>
Zaten ünlüyle tanışamam ki. Normal hayatımın normal seyrinde.
Ha tabii canım. Tabii. Yok ama tanışabileceğini düşün.
Ya hiç ne yapacağım ki tanışıp?
Yani onlar da normal insan ya. Ünlülerin tanınıp tanınmaması bir fark etmez yani.
Evet. Yani tanısam bana ne faydası olacak? Benle arkadaş olmayacak zaten. Bir şey paylaşmayacak.
Hadi arkadaş olsa bile yani şöyle bir şey var. Dostluk yıllandıkça değer kazanır. Şimdi ben Süleyman'ı ne kadar tanıyorsam Daniel Radcliffe'i de şu an tanımıyorum yani.
Evet.
Yani görmüş olabilirim, onunla büyümüş olabilirim ama tanımıyorum yani sonuçta. O yüzden tanıdığın insanla şey olmak şey, ünlülükte bir şey fark etmez. Ayrıca ünlülere güvende olmaz.
Zor ya. Ünlüyle arkadaş olmak zor abi.
Zor ya, buluşmak isteyeceksin, zaman bulamayacak.
E tabi.
Süleyman da bulamıyor.
Bul nasıl ya? Buluyorum ya.
<laughs> Öyle yani.
Öyle yani biz birbirimizi seçiyoruz arkadaşlar.
Ve aynı anda dedik bunu.
Evet ya. Nisa Cansız isimli PotterKafa'nın sorusu. Harry Potter oyuncularıyla arkadaş olmak mı yoksa Hogwarts'ta yedi yıl boyunca eğitim almak mı? Abi sizi çok seviyorum. İnşallah kanalınız gitgide daha çok büyür. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Harry Potter oyuncularıyla tanışmak mı, Hogwarts'ta öğrenci olmak mı?
Hogwarts'ta öğrenci olmak.
Net.
Ne yapacaksın o oyuncuları ya?
Net. Net.
Oyuncular dümdüz insan. Sen Hogwarts'ta eğitim alıyorsun. Ben Hogwarts Legacy'yi oynarken delirmişim, bir de gittiğini düşün yani.
Felaket yani. Felaket.
Yani bu arada Legacy incelememizde kartlarda bakabilirsiniz.
Ayşe isimli PotterKafa'nın sorusu. Diriltme taşıyla Remus ve Tonks'u diriltmek mi? Sirius ve e, Snape'i diriltmek mi? Antalya'dan sevgiler, seviliyorsunuz. Video yine çok iyi olmuş, teşekkürler.
Buradan da Antalya'ya sevgiler.
Oh yes. Remus'la Tonks'u diriltmek mi? Sirius ve Snape'i diriltmek mi? Zor soru, zor soru. Çocukları da olduğunu düşünürsek.
Ben evet öyle düşün. Öyle düşünmeyi bırak. Ben genel olarak Remus'la Tonks çiftini çok seviyorum. Zaten Remus'u çok seviyorum ben.
Hmm.
O yüzden onları diriltmeyi tercih ediyorum.
Tamam.
Hamal mı?
Tamam.
Hamal dedin.
Hamam.
<laughs> Hamal mı? <laughs>
Ben de öyle diyeceğim ya. Yani şimdi mantık olarak düşünürsem Sirius ve Snape'i tercih ederdim. Çünkü yani olay örgüsünde daha çok işe yarayacak karakterler.
Hı hı.
Savaş daha çabuk bitebilirdi belki falan.
Evet.
Ama kalben ben de Sirius ve ama şey Remus ve Tonks diyorum lan.
Kalben ne alaka şu an ya?
Kalb, kalben ben.
Kalben yok ki soruda.
Love I You Malfoy isimli Malfoy hayranı bir Potter kafanın sorusu. Snape'in ilk filmlerde Harry'e karşı iyi biri olması mı yoksa bunun yerine Gryffindor binasının hiç var olmaması mı? Biri olursa biri olmayacak, seviliyorsunuz demiş. Teşekkürler. Yani Snape, Gryffindor var olsun canım. Gryffindor var olsun. Snape de iyi davransın çocuğa.
Ha.
Tamam, ilki.
Tabii.
İlki.
Bence de.
Bellatrix ama Gryffindor olan isimli Potter kafanın sorusu. Seriyi doğru aynen.
Aa, bizim sık takipçimiz o. Aynen, sık takipçimiz.
Seriyi Voldemort'un dilinden anlatılması mı serinin yoksa Dumbledore'un dilinden anlatılması mı? Seviliyorsunuz. Umarım sorularımı alırsınız videoya demiş.
Voldemort'un dilinden anlatılması.
Net ya. Evet, kötü adam perspektifi çok ilginç bir şey.
Ya bir de şeyi düşünsene, o kayıp olduğu zamanlar falan.
Ne yapıyordu evet falan evet.
Ha, onları izlemek güzel olurdu ya. Ben Voldemort'un dilinden anlatması isterdim. Dumbledore'un zaten üç kağıtları var. Biliyoruz aslında Dumbledore'un ne anlattığını.
Dum, tabii zaten yani normal seride de Dumbledore daha çok görüyoruz Voldemort'u gördüğümüzden.
Hatta bence direkt Voldemort'un hayatı baştan sona olabilir yani.
Tabii canım, gençliğinden, çocukluğundan, yetimhaneden itibaren falan.
Tabii. Aynen.
Çok ilginç bir karakter.
Bence de.
Dudu isimli Potter Kafa sorusu biraz uzun bir soru. Çapulcuların zaman döndürücüyle Harry'lerin zamanına gidip, yani geleceğe gidip Hogwarts'ta sıradan bir öğrenciymiş gibi yaparken Harry ile düşman olması ama Harry'nin onların babası ve arkadaşları olduğunu bilmediğinden babasını sevmeye devam etmesi mi? Anladın mı?
Anladım.
Yoksa Harry'nin son kitapta annesi, babası ve Sirius'u diriltemeden, yani onları hiç tam olmasa bile canlı olarak görmemesi mi?
Ay, öncelikle şey, e, ben zaman döndürücünün geleceğe götürme gibi bir işlevi olduğunu düşünmüyorum.
İlk seçenek daha güzel bir seçenek gibi sanki. Yoktur muhtemelen.
Yani varsa da hatırlamıyorum öyle bir işlevi. Ama olduğunu varsayarsak
İlk seçenek daha ilginç. Güzel yani.
ya bence ilk seçenekten güzel bir film çıkar yani, düşünsene mesela.
Evet evet. İlginç bir şey olur.
Mesela Malfoy'un aslında James Potter olduğunu falan öğrensin.
Şey gibi mesela işte What If gibi Marvel'daki.
Ha evet, güzel.
Bir, bir şey olabilir. Çapulcular şeye gitseydi.
Evet güzel. Bence olurmuş, güzel, beğendim.
Çok güzel.
Güzel fikir. Yazılır bak, bu Wattpad'e falan yazılır ha.
Evet. Evet. İzlem isimli Potter Kafa'nın sorusu. Rowling'in çapulcuların okul yıllarını ve aile yaşantılarını derinlemesine anlatan yedi kitap yazması mı? Yoksa oha! Yoksa Marvel'ın yaptığı What If gibi bir dijital seri yapılması mı?
Oha!
Oha!
Güzel fikir, evet.
Hayır, nasıl denk geldi ya üst üste?
Evet evet güzel.
Görmemiştik ha. Vay anasını. Bence What If ya direkt ya.
İkisi de. İkisi de. <laughs> Yok ya, ben çapulcuları tercih ediyorum. Ya What If Ee, okey, güzel fikir bence olsun da. Hatta öyle bir şey olması güzel de olur.
Hmm. Ama biraz suyu çıkan şey de olabiliyor yani. Değil mi?
Tabii suyu çıkar. Ne bileyim, What If'te şey garip garip şeyler vardı.
Evet. Saçma şeyler mesela iyi yapılacaksa what if olur. Mant- yani böyle güzel fikirler yapılacaksa what if olabilir bence.
Evet.
Ama böyle çok saçma sapan şeyler yapacaklarsa ki Warner Bros yapabilir. Diğeri.
Timsah Harry'yi de görmeyelim mesela.
Tabii. What if için örnek vermiş bu arada. Mesela o gecede James ya da Lily'nin ikisinden biri ölmeseydi Harry'nin hayatı nasıl olurdu? Mesela güzel fikir.
Güzel fikir, evet.
İkinci kitapta Tom Riddle canlansaydı neler olurdu? Mesela birinci kitabın tren istasyonu bölümünde Harry'e Malfoy ailesi yardım etse ve trende Ron yerine Draco ile otursa ne olurdu?
Çok iyi.
İşte mesela Draco başka bir insan olsa.
Ve Slytherin'e seçilirdi.
Mesela Harry Slytherin olsa ne olurdu?
Harry Slytherin'e, Harry kötü olurdu mesela, düşünsene. Güzel fikir, beğendim.
Mesela Harry Voldemort'a yardım ediyor falan.
Wow, Harry Potter hayranları, Potter kafalar direkt olarak Warner Bros'tan daha iyi fikir üretiyor. Bence Warner Bros'u kapatalım.
Anket açsın falan bir şey yapsın da bir bu fikirleri değerlendirsin yani.
Warner Bros'u kapatalım, biz yönetelim ya.
Warner Bros para ver.
Para ver, aynen.
Mesela.
Bana para ver.
Bana para. Bana para ver.
Biz de Potter Kafa Bros olarak sizden abonelik dileniyoruz. Bir abone, abone olun.
Potter Bros. Elif Erto isimli Potter kafanın sorusu. Hayatında ihtiyaç odasını hiç keşfedememek mi yoksa Weasley'ler ile hiç tanışmamak? Hmm.
Hem ihtiyaç odasını keşfedememeyi tercih ederim. Çünkü Weasley'lerle tanışmak isterim ben şahsen.
Ben de ihtiyaç odasını tercih ederim yani Weasley'lere. Her Weasley'yi çok sevmiyorum ben. Hepsini çok sevmiyorum.
Ben Percy hariç hepsini seviyorum ya. Bir gidip Molly'nin çayını içeyim yani. Bir Charlie ile ejderhalar üzerine konuşayım.
Bu arada yani Weasley'lerle arkadaş olursan, tanışık olursan Harry ile de tanışıyorsun, Hermione ile de tanışıyorsun dolaylı olarak.
Ama belki şeyle tanışıyorsun canım. Eski dönem Weasley'lerle tanışıyorsun.
Ha, o da ilginç olur.
Profesör Weasley ile falan.
Ay yok ya aman.
<laughs>
Ha, ihtiyaç odası. Deniz Ak isimli Potter kafanın sorusu. Hogwarts'ta öğretmen olmak mı? Ünlü bir seherbaz olmak mı? İnşallah bu kanal daha da büyür, seviliyorsunuz demiş. Thank you.
Teşekkürler.
Seherbaz mı, profesör mü? Ben profesör diyorum. Çünkü seherbazlık polislik gibi abi yani sonuçta.
Ama sıkıcı profesörlük.
Ya yine seherbazlık seherbazlık çok tehlikeli ya.
Güvenli bir iş. Seherbazlık biraz daha adrenalin, biraz daha şey.
Çok tehlikeli.
Seherbazlık sanırım.
Daha aksiyonlu olduğu için.
Evet.
İşte ben de çok aksiyon o kadar olmasın.
Hogwarts'ta öğrenci olmayı tercih ederim.
Hmm.
Sonra profesörlere ava da çakarım.
Feriha Jontak Yontak isimli Potter kafan sorusu. Snape karanlık taraftan çıkıp Zümrüt Anka Yoldaşlığı'na katılacak ama Dumbledore Voldemort'un ajanı olacak. Ya da Harry ve arkadaşları Voldemort'a biat eden tüm ölüm yiyenler olacak. Yani Voldemort'a biat eden ölüm yiyenler olacaklar. Sizce hangisi? Çok selamlar, severek izliyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yani Snape aslında karanlık tarafta değil çok da. Ama hafif bir karanlık tarafı da yok da değil yani. Valla Dumbledore'un Voldemort'un ajanı olması çok üzer. İnsanı çok koyar bence.
Ve kazanamaz o zaman Harry zaten hiçbir şekilde.
Hiçbir şey mahvederler. Ma o ikisi üf yani.
Aynen.
O çok üzer. O yüzden Snape Zümrüt Anka Yoldaşlığı'na katılsın.
Ama evet, Snape Zümrüt Anka Yoldaşlığı'na katılsın bence de ya.
Evet. Bayağı renk katar.
Hayır ya, Dumbledore şey olsun bence, Dumbledore ajan olsa Harry'e çok acı çektirirler, bize çok güzel izleriz, daha on dört kitap olur o zaman, daha çok izleriz, o yüzden Dumbledore.
Yenemezler ki. otuz dört kitap olur. Yenemezler yani.
Bana be, bana daha çok Harry Potter izleyeceğim.
Evet. O açıdan mantıklı.
Ama belki de bir kitap olur, kazanırlar ve biter. Dumbledore ve Voldemort.
Doğru, ilk filmde biterdi zaten olay.
Evet, direkt bitebilirdi yani. <laughs> Umut Uğur isimli Potter Kafa'nın sorusu. Emma Watson'ın seride hiç yer almaması mı yoksa Neville karakterinin olmaması mı?
Neville karakteri olmaz. Gerek yok. Emma Watson bence Hermione
Emma Watson Harry Potter'a çok şey katıyor bence.
Emma, Emma Watson Muggle dünyasına lütfedilmiş bir Hermione'dir.
Tabii canım. Çok şey katıyor Harry Potter.
Bence de.
Ilgaz Aminat Çakır isimli Potter Kafa'nın sorusu. İstediğiniz bir Harry Potter oyuncusuyla komşu olmak mı yoksa filmde Filch'i oynamak mı?
Filmde Filch'i oynarım.
Hadi. Komşu olsan
Ama onlar güzel evlerde yaşıyordur. Bak komşu olsan ki tane güzel evde yaşar.
sen de güzel bir evde yaşıyorsun, evet.
Evet, komşu olayım. Yok hayır, Filch'i oynarım. Yahu Harry Potter eserleri ölümsüz eserler. Orada yüzün ölümsüz olur.
Ama Filch'i oynuyor.
Bana.
Doğru gerçi yine de. Mesela en azından.
Yani ben şimdi Filch'in oyuncusuyla şey yapsam, tanışsam, şey demem, iyi kokuyorsun demem yani.
Hı-hı. Tabii. Ben de Filch'i oynayıp o sette o atmosferi yaşamak isterdim. Zeynep Alpaslan isimli Potter Kafa'nın sorusu. Lanetli Çocuk kitabını silmek mi yoksa Rowling'in Twitter'daki transfobik açıklamalarını silmek mi? Cevaplarsanız çok sevinirim demiş.
Of, çok iyi soru yalnız.
Güzel. İkisi de Rowling'in sıkıntılarından.
İkisinden de nefret ediyorum.
Bence Twitter meselesini silmek ya.
Bence de Twitter meselesini silmek.
Ya mesela şey olabilir abi. Kötü bir eser çıkarmış olabilir. Okey.
Yani hani Rowling de hiç çıkarmadı ki onu ya. Rowling sadece onay verdi.
E doğru tabii. Yani kötü bir eser olabilir. Yani bütün eserler harika olacak diye bir şey yok.
Olabilir.
Ama Twitter'daki olay bütün evreni etkileyen, fandomu etkileyen, hayranları etkileyen bir şey yani.
Evreni etkili. Evet.
Kötü bir şey yani.
Çok kötü. Farkında da değil.
O yüzden ikinciyi yok etsek çok daha güzel olurdu.
Kesinlikle. Bir de trans insanları da demoralize eden bir şey sonuçta.
Tabii abi, kötü bir şey ya. Çok kötü bir olay. Ya mesela lanetli çocuğun bıraktığı kötü etkiyle diğerinin bıraktığı etki arasında çok fark var. O yüzden. Melike Bayrak isimli Potter Kafa'nın sorusu. Harry Potter evreninde yaşayıp ölüm yiyenler ve Voldemort'la savaşmak mı? Yoksa fantastik canavarlar döneminde yaşayıp Grindelwald ve taraftarlarıyla savaşmak mı?
Ben Grindelwald ve taraftarlarıyla savaşmak isterdim. Çünkü orada daha ideolojik bir çatışma var ya, diğer diğerinde daha çok işte Voldemort ve taraftarları, bunda daha çok hani Muggle'ların hakları üzerine falan filan.
Evet.
O yüzden daha keyifli tartışmalar çıkardı bence ortaya.
Hı hı.
O yüzden Fantastik Canavarlar'daki olayı tercih ederim ben.
Dediğin doğru, katılıyorum. Ama ilk seçeneği seçerdim. Çünkü mesela Hogwarts Savaşı'nda Hogwarts'ta öğrencisin mesela. Hogwarts'ta savaş. Ya güzel, yani kötü bir şey tabii de. Güzel bir ortam Hogwarts.
Yani tabii.
Hogwarts'ı koruyorsun falan, böyle bir şeyi var. Daha daha küçük çaplı bir şey dediğin gibi Grindelwald'a göre. Ama böyle Hogwarts'ı koruma motivasyonu daha çok hoşuma gitti şu an. Ama dediğin de mantıklı.
Olabilir.
Barney Stinson'dan bir soru gelmiş. Aa.
Oo, Barney.
Harry ölüp savaşın kazanılması mı? Harry'nin öl- öl- ölüyor ama savaşı kazanıyorsun. Dumbledore'un ölmesi ve savaşın kaybedilmesi mi? Wow.
Şahsen bence de yani Harry ölsün.
Harry'nin ölüp savaşın kazanılması bence. Yani savaşta zaten şeyler, kayıplar verilir yani. Doğal bir şey bu.
Evet, Harry'nin ölmesi epik de olurdu yani.
Evet, ilginç olurdu. Levent Tuğral'ın sorusu. Herhangi bir binanın varisi olmak mı yoksa bina başkanı olmak mı? Net varisi olmak. Bina başkanı gelir geçer, varisler daha büyük etkiler bırakır.
Bence de ya. Doğru.
Değil mi?
Ama Slytherin varisi olmak yerine bina başkanı olmayı tercih ederim. Çünkü Gaunt soyu sıkıntı, ben beğenmiyorum. Ama onun dışındaki binalardan olabilir. Evet. Sadece şey, Slytherin'e özel şey uyguluyorum buraya. Yargı. Ne denir bilmiyorum.
Özel tarife.
Tarife.
Daha aslında sorular var ama video çok uzun saatlere yayılacağı için hepsini okuyamadık maalesef, kusura bakmayın.
Evet.
Ama yorumlarınızı atmaya devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda da sizinkileri okuruz.
Aynen öyle. Bu arada henüz abone olmadıysanız abone olup bir sonraki videoyu da kaçırmayabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.